Ay tatlım bırak şimdi onları. Bak her yer her yerde. Hadi topla. Bugün bile okuldan sen alır mısın? Tamam. Bak geç kalma. Hemen hallediyorum. Tamam. Geç kalma, çocuk beklemesin soğukta bir başına.
Ya bu eğitim işi hiç fena fikir değil aslında, biliyor musun? E bana yepyeni bir kanal açabilir bu. Doğru diyorsun. Tamam. Oldu o zaman. Hadi yarın ben senin yanındayım. Görüşürüz.
Hayırdır hayatım? Telefon konuşmasını soruyorum, iş falan.
Hı. E müşterilerimi kaybettim. Tekrar kazanmak da çok zor. E pratik olarak mesleğimi yapamayacağım için ben de eğitim veririm belki diye düşündüm.
Ay ne bileyim, o iş biraz böyle mıyıl değil mi? Sen bu işteki adrenalinden vazgeçebilecek misin? Yani bırakabilecek misin?
Bırakabilirim Merve. Benim her şeyi değiştirebilecek gücüm var. Yanlış olanı yıkıp yeniden inşa edebilirim. Neyse benim hazırlanmam lazım.
Ay bu ne şimdi ya Serhancığım?
Tabii ki Serhan kaçıyordu Merve'den. Yani Oya'yla birbirlerine bu kadar yükselmişken Merve ile aynı çatının altında olmak tuhaf geliyordu herhalde. Artık resmen ayrılmaya çok yakınlardı. Ama tabii Merve kendi gündeminden bunu bir türlü göremiyordu.
Ha, hayırdır hayatım, bir yere mi gideceksin?
Bu eğitim işiyle ilgili Ankara'ya gidiyorum.
Sevgilim sence de biraz fazla acele etmiyor musun? Hemen böyle eğitim falan. Ha? Sen o kadar insana istihdam sağlıyorsun. Çalışanlarını da mı hiç düşünmüyorsun?
Çalışanlar mı? Sen merak etme, kimse işsiz kalmaz. Arzu ile Enver yeni bir şirket kurmuşlar. Yani şirket açılışını yapmışlar. Benim eski müşterileri birer birer avlıyorlar. Ne olacak? Eski ekibi de yanlarına alırlar. Herkes yoluna bakar. Mutlu mesut devam eder hayatına.
Aa, anlamadım. Ee, a, a, bizim Arzu'dan mı bahsediyorsun?
Hı? Bizim Arzu. Hani kız nafakaya muhtaç olmasın dediğimiz arzu yok mu? Bir gelir kaynağı olsun. Bir işi olsun dediğimiz arzu. Senin en yakın arkadaşın. Ya. Yani senin anlayacağın hiçbir iyilik cezasız kalmıyor Merveciğim.
Ne zaman döneceksin peki?
Cumartesiden önce dönemem.
Mile'yi öp benim için.
Öperim tamam. Hayırlı yolculuklar sana.
Merveciğim.
Arzucuğum. Nasılsın?
İyiyim, harikayım. <laughs> Sen nasılsın?
Nasıl olsun gayet iyi.
Süper. Ee, ben bir kahve alabilir miyim?
Vay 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 Arzucuğa bak sen ya. Dolma sarmayı bırakmış da nelerle uğraşıyor. Gözünüz aydın demek yok mu?
Olur mu canım? Gözünüz, gözümüz aydın tabii ki. Geçmiş olsun.
Geçecek. Her şey eskisi gibi çok güzel olacak. Tabii bu arada ben bu olayların hiçbirini unutmayacağım. Hiçbir hesap açıkta kalmayacak Arzu.
Ne demek şimdi bu anlamadım. Tehdit mi ediyorsun beni?
Sen gergin misin?
Yo, sen mi gerildin acaba biraz?
Hiç geveleme Arzu. Ne yaptığını çok iyi biliyorum. Serhan anlattı.
Evet, yaptım. Yapmak zorundaydım hayatım için, çocuklarım için.
O avlamaya çalıştığın portföy sahipleri var ya... Serhan onlarla yıllardır çalışıyor. Hepsinin parasını üçe dörde katladı. Tatlış minnoş hanım hanımcıktansa üstün yetenekli Serhan Aksak'ı tercih edecektir. Hepsi.
Bu durumdayken bile. Vallahi bence biraz zor ya Merve. Güvenleri kalmış mıdır sence hala Serhan'a? Hani tamam bana gelmeyebilirler, haklısın ama bence Serhan'a da gitmezler. Başka biriyle çalışırlar.
Diyorsun. Ay benim ponçik arkadaşım iş hayatı nasıl da çözmüş. <laughs> Serhan onların hepsini etkiler. Bir kere görüşmesi yeterli. Çok iyi tanıyorsun kocamı. Güvenilirliğiyle, zekasıyla hepsini avucunun içine alır. Sen de böyle dımdızlak kalırsın ortada. O zaman artık kime ağlarsın bilmem.
Korkutmaya çalışıyorsun yani.
Peki. O zaman şöyle söyleyeyim. Elinden geleni ardına koyma.
Peki. Koymam.
Alo Ömer. Hemen bizim müşterilerle bir yemek organizasyonu yapmanı istiyorum. Hayır hayır anlatacağım sana, çok acil. Onlara bir şey vermem lazım, evet.
Alo. Ha. Ee, ben bir randevu istiyorum yarına. Yalnız en yoğun saat olsun. Tamamdır. Teşekkürler. Merhaba.
Oo Merve Hanımcığım buyurun, buyurun hoş geldiniz.
Her şeyin bir iftiradan ibaret olduğunu, çok erken davrandığını anlamış oldun mu cicim?
Ne deseniz haklısınız. Çok özür dilerim. Kendimi size nasıl affettirebilirim?
Kapatalım bugün burayı. Herkesin bakımı benden olsun. Dostlarımla geri dönüşümü kutlayayım ha?
Hay hay.
Merveciğim, bu ne güzel bir jest böyle. Teşekkür ederiz hayatım.
Ay ne demek tatlım benim. Sonuçta yılların ahbaplığı var, öyle değil mi? Hadi başlayalım. İbo, ne haber tatlım? Hoş geldin. Hoş bulduk. Ay canlarım benim, nasıl özlemişim sizi belli değil ya. İyi oldu bak, hasret giderdik. Ya bir şey diyeceğim, hazır hepiniz buradayken. Cumartesi akşamı golf kulübünde Serhan'ın dönüşü şerefine bir parti düzenliyorum. Hepiniz davetlisiniz.
Ay, çok isterdim canım ama biz gelemeyiz. Tarık hala çok kızgın Serhan'a. Yani şimdi onlarla görüşeceğiz diyemem.
Al benden de o kadar hayatım. Kusura bakma yani maalesef.
Merveciğim hakkında siniri hala geçmedi. Yani büyük ihtimal biz de gelemeyiz.
Aa kızlar ama ya. <laughs> Evde kadının sözü geçer, öyle değil mi? Yani ikna edersiniz bir şekilde kocalarınızı. Ay duyan da sizi ağzı var dili yok zannedecek.
Söz konusu iş olunca hayatım öyle olmuyor yani.
<laughs>
Maalesef.
Merveciğim bakma, Hakan da çok sinirlidir. Yani öyle işlerine falan pek karıştırmaz beni.
Ya ben de bizimkine karışamam hiç. Şekerim bilirsin seni çok severim. Ama elden de bir şey gelmiyor işte.
Ay canlarım benim ama ne oyun bozanlık yaptınız ya. Ne güzel biz bize eğlenecektik. Ya iş başka, arkadaşlık başka ama öyle değil mi? Cumartesi diyorum bak, o kadar.
Yani çok güzel olurdu aslında.
Ay ne yapsak bilemedim.
Ay ama amma nazlandınız ya. Kapattım konuyu, geliyorsunuz.
Dur o zaman ben bir Tarık'ı arayayım. Bakalım ne diyecek.
İyi fikir. Dur ben de Hakan'ı arıyorum.
Maalesef hayatım. Bizimki Serhanlarla yemek yemeyiz diyor. Yani başka bir şirket bakarken hoş olmazmış.
Merveciğim, Hakan da olmaz dedi.
Ya daha sonra biz kız kıza bir şeyler yaparız beraber.
Peki. Yani yapacak bir şey yok, siz bilirsiniz. O zaman ben Tomris Hanım'ı arayayım da söyleyeyim biz bize olacağımızı.
Anlamadım. Tomris Yiğitsoy geliyor mu?
Oo, Tomris Hanım ağır top tabii. O artık en yukarısının da yukarısında. Ha çünkü hem kadın hem direkt kendisi patron. Öyle eş kontenjanından gelen bir güç değil yani. Kadın direkt saf kudret.
Evet, tanıyoruz kendisini. Merve ile ne işi vardı peki böyle birinin?
Açıkçası kendisi Merve Hanım'dan pek haz etmez. O daha çok Oya Hanım gibi bir kadındır. Ama Merve Hanım yalanı saldı bir kere ortaya. Şimdi onu ikna etmesi gerekecekti.
Tabii. Aradım konuştuk, seve seve gelirim dedi. Serhan'ı biliyorsunuz ayrı bir sever. Zaten başından beri itimadı tamdı. Öyle çok aceleci davranmadı bazıları gibi. Söyleyeyim de bilsin kadın biz biz olacağız diye.
O zaman başka hayatım. Yani geliriz bir şekilde.
E şekerim daha önce söyleseydin ya keşke. Tarık Tomris Hanım'ın geleceğini duysaydı gelmeyi kabul ederdi kesin.
E tabii ya Merveciğim. E bizimkinin firması da Tomris Hanım'a ham madde sağlıyor zaten. Ha, araları iyi yani. Büyük ihtimal Hakan da gelmek isteyecektir.
Ya bak biliyor musun? Ben bu Tomris Hanım'la ne zamandır arkadaşlık kurmak istiyordum.
İçimi okudun hayatım, ben de.
Epey oldu görüşmedim ben de. Arayı da soğutmamış olurduk aslında. Nefis olurdu.
<laughs> Yani işte gelseydiniz ne güzel kaynaşırdınız. Yani artık yapacak bir şey yok, kötü oldu bu.
Dur canım, ayarlayacağız. Tomris Hanım geliyorsa biz de geliriz.
Sizden alacağımız hizmet atışınız gibiyse yandık Haluk Bey.
Olur mu hiç Tomris Hanım?
Merve.
Tomris Hanımcığım merhabalar. Ee, nasılsınız?
İyiyim, sağ ol. Bir şey mi vardı?
Ee, ben sizinle bir konu hakkında konuşmak istiyordum da.
Sonra Merve, oyunun ortasındayız.
Ha, tamam sorun değil, sonra konuşuruz. Ee, iyi oyunlar. Tekrardan merhabalar Tomris Hanım.
Ben bir şeyler içeceğim. Sen de alır mısın?
Ee, aslında ben size şahane bir şişe getirttim. Dilerseniz bunu servis edip birlikte içebiliriz. Japonya'dan yeni geldim.
Zahmet etmişsin ama madem getirdin içelim bakalım.
Bakar mısın? Bunu bize servis edebilir misin? Buzsuz olsun lütfen.
Tabii ki hemen hazırlıyorum. Yalnız benim çok vaktim yok. Buradan daha şirkete gitmem gerek. Benimle ne konuşmak istemiştin?
Ee, çok yoğunsunuz tabii, farkındayım. O yüzden hiç zamanınızdan almayacağım. Direkt konuya gireceğim. Ee, biliyorsunuz Serhan aklandı. Bazı tatsızlıklar yaşamıştık.
Evet, hep beraber yaşadık bunları Merve. Bizim için de çok tatsız oldu.
Ama nihayetinde geldi geçti gitti değil mi? Ee, bizim yıllara dayalı bir ahbaplığımız, ortaklığımız var.
Serhan'la benim.
E, tabii ben de onu söylüyorum. Yani Serhan'ın en değer verdiği müşterisi sizsiniz. Ee, benim için de çok özel bir dost. Sağlığınıza.
Eğer başka bir şey yoksa benim gitmem gerek.
Aslında ben sizi Serhan'ın dönüşü şerefine verdiğim partiye davet edecektim. Ee, cumartesi akşamı burada olacak. Çok hatırı sayılı dostlarımız olacak. Sizi de aramızda görmekten mutluluk duyarız. O yüzden bizzat kendim geldim.
Bu hafta çok yoğun.
Ee, o zaman ben sizden haber bekleyeceğim.
Tomris Hanımcığım merhabalar. Şişenizi unutmuşsunuz da geçerken onu bırakayım istedim. Bir de sizi göreyim. Buyurun.
Peki, e, teşekkürler.
E, hafta sonu için bana bir haber vermediniz. Sizden hala haber bekliyorum.
Bakacağım Merve, söz vermiyorum.
E, o zaman ben bunu bir söz kabul ediyorum. Cumartesi görüşmek üzere Tomris Hanım. Hah, tatlım benim ne yaptın? Ay iyi ne olsun işte. Tomris şimdi baş başa hafta sonunu programlıyorduk da oradan geldi aklıma. Sen geliyorsun değil mi? Ha, şahane. E o zaman sen diğerleriyle organize olur bana haber verirsin. Tamamdır. See you. Sen bırak onları tatlı mutfağa geç. Tek bir eksik bile istemiyorum.
Merve Hanım biz hallederdik.
Hallediyorum ben. Hallediyorum. Sen başka bir şeyle ilgilen. Rana Hanımcığım, Tarık Beyciğim nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Merveciğim. Nasılsın?
Gayet iyiyim. Siz?
Biz de iyiyiz canım. Merveciğim yalnız şimdiden söyleyelim. Fazla kalamayacağız. Arzu'nun açılış partisine geçeceğiz buradan.
<laughs> E siz geçin de bakarız. Ah hayatım tam vaktinde geldim. Bak Tarık Beyler de geldiler.
Merve sen neyin peşindesin? Ya bir mesaj atıp dress code'la falan beni çağırıyorsun buraya. Nedir derdin?
Sevgilim işte herkesi buraya topluyoruz. Hepsiyle tek tek konuşup ikna edeceksin. Eski günlerimize geri döneceğiz.
Ya sen benim böyle bir derdim olduğunu nereden çıkardın ki? Ben böyle bir şey istiyor muyum? Bana sordun mu? Ben gidiyorum, ne halim varsa gör.
Sen...
Oo Serhan Bey nasılsınız?
Sağ olun. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler.
Nasılsınız hanımefendi? Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Biraz vaktiniz varsa konuşalım mı?
Tabii. Neden olmasın, buyurun. Buyurun. Sizin şirketin halka arzı yaklaşıyor değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi halka arz sonrası şirketin piyasa değeri yüksek olacaktır. Fakat kafama takılan bir şey var. Halka arz seneti iskontoya uğradı ve yüzde on bir oranında. Geçen seneye yüzde otuz sekizdi. İkisinin birbirine oranını düşününce piyasa değerinde böyle bir farklılık yaratacağını düşünüyorum. Yani yatırımcı açısından bazı soru işaretleri yaratabilir. Ben şirketinizin indirgenmiş nakit analizini çok iyi hatırlıyorum. kırk yedi milyon diye hesaplanmıştı.
Yani nedir fikriniz?
Şöyle. Şimdi buradan bakınca hisse başına tahminim dokuz elli dört. Ben böyle öngörüyorum. Hiç fena bir rakam değil. Şimdi endeksteki negatif etkinin başlıca sebebi Amerikan Merkez Bankası'nın tahvil azaltılınca gitmiş olması. Tabii. Hı hı. Bunda geçen ayki zirvenin de çok büyük payı var. Yatırım dediğiniz şey zaten başlı başına bir risk. O yüzden risk oranı çok önemli.
Tomris Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kırmadınız bizi, geldiniz, ne iyi ettiniz.
Vergi öncesi karlılığınız oldukça yüksek. Bu zaten normal bir şey. Fakat net dönemde mutlaka zarar çıkacaktır. Yani ben bu konuyu ekibinizle görüşmenizi tavsiye ederim.
Tabii. Bunu dikkate alacağım muhakkak.
Lütfen, çünkü ne olursa olsun önemli olan yıl sonu karlılığımız değil mi?
Şekerim eline sağlık. Her şey muhteşem olmuş.
<laughs> Teşekkür ederim. Her bir detayıyla kendim ilgilendim. Sizler için.
Yalnız ben süslemelere bayıldım Merveciğim. Bir ara organizasyon şirketinin numarasını verirsin değil mi?
Aa, veririm ayol. <laughs> Yalnız bir şey diyeceğim, siz bir yere gidecektiniz. Bak saat kaç oldu?
Aa, öyle de işte. Baksana takıldı bizimkiler.
Ay şahane bir geceydi Serhan. Gerçekten tek kelimeyle şahane bir geceydi. Herkes bayıldı sana. Bir ara bir baktım öyle etrafını sarmışlar. Hayran hayran ağzının içine bakıyorlar. Aksaklar resmen geri döndü. Ama dur, öyle hemen heveslenmeyelim değil mi? Daha çok yolumuz var bizim.
Ya neden yaptın bunu? Ha? Ben işe dönmeyeceğim demedim mi sana? Benim lafımın bir hükmü, bir geçerliliği yok mu senin için?
Ya ne alakası var Serhan? Yani öyle bir anda geçici bir hevese kapılmış olabilirsin ama senin yolun bu. Ben de yolunun önünü açtım. Bu kadar.
Benim yolum bu yani, öyle mi?
Evet. Bu. Öyle bir anda heyecanlanıp yolunu değiştirmeye çalışmış olabilirsin ama değiştiremezsin. İstesen de değiştiremezsin. Senin yolun bu. Ta en başından beri sen istedin bunu. Emek emek, ilmek ilmek sen kurdun. Şimdi öyle minnacık bir heves için bırakıp gidecek misin bütün düzenini? Yapamazsın, sen de biliyorsun.
İşte buna sen karar veremezsin.
Serhan nereye gidiyorsun gece gece?
Merve Hanım iyi misiniz? Bir şey mi oldu?
Halledemeyeceğim bir şey değil.